Açıl kapı, açıl.
İyi günler. Biz Reyhan Hazretleri ile görüşmeye gelmiştik.
Evet, o dediğiniz kişiyle görüşüyorsunuz şu anda. Peki e, derdiniz nedir?
Bizim ayıptır söylemesi, ne yaptıysak çocuğumuz olmuyor.
Ya, demek ne yaptıysanız çocuğunuz olmadı. Peki ne yaptınız? <laughs> Peki ben sizin hemen şimdi derdinizi hallediyorum. Bir, iki, üç, hop!
Amanın! Reyhan Hazretleri ne yaptınız? Beni hamile bıraktınız.
Aa, ne fark eder ki canım? Nasıl olsa ikinizin çocuğu olmayacak mı? Hadi güle güle.
Peki madem siz öyle uygun gördünüz.
Yavaş hayatım. Aman dikkat et hayatım. Aman. Yavaş yavaş hayatım.
Reyhan Efendi Hazretleri, aman benim derdime de çare bulun.
Senin derdin neymiş kadın?
Kocam sürekli maçlara gidiyor. Benimle hiç ilgilenmiyor.
Ya, senin derdini hemen hallediyorum.
Ama ne yaptınız? Beni futbolcu yaptınız.
E tamam işte, madem kocan futbolla çok ilgileniyor, şimdi de seninle ilgilenecek.
Anladım. Çok teşekkür ederim Reyhan Efendi.
Rica ederim. <laughs> Ay, çok harikayım ya. Ay, mükemmel bir insanım ben. İnanılmazım. Sıradaki.
Hmm, Reyhan'a geçen yeteneklerim yüzünden öbür tarafta başım belaya girmesinden çok korkuyorum aşkım.
Ama Ruhsar kim nereden bilecek ya?
Hmm.
Kendi kendine salak salak bir şeyler yapıp duruyor.
Evet, inşallah olmaz.
Ya olmaz, merak etme, hiçbir şey olmaz. Reyhan'ın yeteneklerinden kimsenin haberi olmaz.
Hmm.
Sevgili izleyiciler, bugünkü konuğumuz Sayın Dağlar Kızı Reyhan. Reyhan Hanım bir süredir sahip olduğu doğaüstü yeteneklerle şifa dağıtıyor. Evet Reyhan Hanım, bu doğaüstü yeteneklerin sizde olduğunu, yani kendinizin böyle yeteneklere sahip olduğunu ilk defa ne zaman keşfettiniz acaba?
Ee, ben, e, ben mi?
Hı hı.
Ben e, kaza geçirdikten sonra keşfettim. Kaz, e, diyorum ki acaba bir kaza daha mı geçirsem? <laughs> O zaman kim bilir benim hangi yeteneklerim daha ortaya çıkar, değil mi? <laughs>
Ee, e, sevgili seyirciler, söyleşimiz burada bitiyor. Az sonra Vole Vole'de Reyhan Hanım'ın tavukları nasıl konuşturduğunu hep beraber seyredeceğiz. Vole Vole'de az sonra bizimle kalın. <laughs>
Evet, aslına bakarsan Reyhan'ın durumu biraz vahimleşiyor gibi.
Ruhsar, öbür tarafta işler gittikçe karışıyor. Eğer bu Reyhan'ın yaptıkları duyulursa ikimizin de başı çok kötü belaya girecek, haberin olsun.
Peki ama ne yapabilirim gözüm abla?
Vallahi orasını kan verirken düşünecektin Ruhsar'cığım. Bu işi kesinlikle halletmelisin.
Sayın seyirciler, sizlere bir son dakika haberi veriyoruz. Az önce programımıza konuk olan Reyhan Hanım yine az önce birileri tarafından kaçırıldı. Bizim insanlara haber...
Of, çok iyi olmuş vallahi.
Ya Ruhsar be, gel şu kızcağızı kurtaralım. Bak mübarek gün salak birini kurtarmak sevaptır ha.
Aa bana ne be? Ne diye kurtaracakmışım? Hem bir kere zaten kurtardım, kanımı verdim.
Ya senin o verdiğin kan yüzünden kızcağız bu hallerde. Yoksa o yeteneklerin ona geçmeseydi kim kaçırırdı onu? Salak bir şey, niye kaçırsınlar? Yetenekleri var diye kaçırıyor. Bir şey yaparsan kurtulur.
Bakın bakkal beyefendiler, beni ne için kaçırdığınızı lütfen rica etsem artık söyler misiniz acaba?
E, tabii söyleriz. Şimdi Reyhan Hanım, sen hokus pokus yaparak benim sesimi güzelleştireceksin. <laughs>
Alın, yaptım işte.
Peki. Bırakıp gitme dedim, beni terk etme dedim, İnsafsız Firdevs. Nasıl lan muhterem? Sesim güzel olmuş mu?
Bilmem, ben beğenmedim ama belki beğenenler çıkabilir Muhteşem abi.
Çok şahane olmuş vallahi. Ellerim bağlı olmasaydı sizi alkışlardım. <laughs>
Hadi ya. E, o zaman çöz Reyhan Hanım'ın ellerini de alkışlasın bari.
Ya Muhteşem abi, bunun ellerini çözersek sihir yapar kaçar. Daha fenası ya seni eşek yaparsa?
Aferin lan muhterem. Doğru söylüyorsun lan Bücür Zevzek. Aferin sana. Çalışmayan kafan, çalışmayan bir saat gibi günde en az iki defa doğru çalışıyor. <laughs> Ver bakayım şu yumurtaları, ver ver. İşimiz gene bu yumurtalara kaldı. Gülme, gülme.
Ya ruhum hadi be, hadi be, hadi
Ay ama tamam be! Tamam, Reyhan'ı kurtaracağım ama bu kesinlikle son olacak, tamam mı?
be. Tamam söz. Ha, tamam hadi. Ne yapıyorsun? Vay alçaklar. Bunlar o iki salak bakkal muhteremle muhteşem.
Ne ikisi, bir de Reyhan.
O da mı bakkal?
Uy, salaklar dört etti.
Ee, göya göya benim sesim güzel olacak da habire yumurta içip duruyorum. Ne anladım ben şimdi bu işten? Reyhan Hanım'ın hiçbir faydasını göremiyorum.
Eğer elimi çözerseniz size yardımcı olabilirim.
Hayır olmaz. Ya sihirle Muhteşem abime inek sesi yaparsa? Sana güven olmaz.
Ah be, ah be, sesim bir güzel olsa da Firdevs Hanım bana aşık olsa.
Ya demek sesinin güzelleşmesini istiyorsun ha? Hemen güzelleştireyim canım.
Bırakıp gitme dedim. Beni terk etme dedim. İnsafsız fi... Bu, bu ne ya?
Vay be, ne kadar güzelleşti sesin be abi. Bütün kasetlerini çoluk çocuk kapış kapış alırlar.
Yaşasın, kurtuldum.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Evet, sesimi düzelt de git bari.
Sesim böyle çok güzel olmuş bence. Bu sesle mini mini bir kuş doğmuştu. Pencereme konmuştu parçasını çok güzel söylersin.
Yaşasın gençleştim. Sağ olun Reyhan Efendi Hazretleri.
Rica ederim. Sıradaki.
Selamun aleyküm Reyhan Efendi kızım.
Aleyküm selam amca, aleyküm selam.
Kızım yürümekte çok zorluk çekiyorum. Sevabında beni de iyileştirsene.
Ayıp ettim be amca, dükkan senin.
Oh be, sağ olasın Reyhan Efendi kızım.
Rica ederim. <laughs> Ay Allah, bu yeteneklerim sayesinde dünyadaki bütün herkesi iyi edeceğim. <laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş.